Barışın adıdır İslam. İnsanın hayatı İslam'la selamet bulur, aklı, kalbi, zevkleri de İslam'dan nasip alır, onunla adlanır. Akl-ı selîmin, kalb-i selîmin, zevk-i selîmin bir ülkede toplanmış halidir Hindistan Müslümanları. İslam, yaşantıyla temsil edilir. Kur'an'ın nazil olduğu süreçte Hindistan, Arabistan'da akıl ve hikmet ülkesi olarak tanınmaktaydı. Efendimiz Aleyhisselam Hint racasından, prensinden gelen zencefil turşusunu ashabıyla paylaşmış, kafurunu ve öd ağacını sevmişti. Kur'an'da yer alan zencebil, kafur, misk kelimelerinin de bu coğrafyaya ait olduğu düşünülür. Hintli tarihçilerin Müslümanlar Moğol istilacılarının çocuklarıdır iddialarının aksine Hindistan'ın İslam'la ilk tanışması altı yüzlü yıllarda tüccarlar vesilesiyle olmuştur. İslam'ın çağrısı gönüllerin imarı, inşası içindir. Hindistan'ın ilk ezan sesiyle tanışması bir sufinin, Malik bin Dinar'ın ilim öğrenmek için geldiği Hindistan Kerala'da Çeraman Cuma Mescidi adıyla bilinen bu camiden olur. İlk olarak yedi yüz on ila yedi yüz on birde Hindistan'ın Sind bölgesinde siyasi bir birlik kuran Müslümanların Hindistan'ın idaresini ele almaları on birinci yüzyılda Gazneli Mahmud'un on yedinci seferiyle olmuştur. İslam, tasavvufi bir meşreple yaşanmış, yayılmıştır Hindistan'da. Bu uzun süreçte Müslümanların Hindistan'a en belirgin katkıları mimari alandadır. Kubbetül İslam adıyla bilinen Kutup Minare, dünyanın yedi harikasından biri olan Tac Mahal, Müslümanların eserlerinden sadece ikisidir. Hindistan yedinci yüzyılda tanıştığı İslam idaresinden yedi yıl savaşları sonunda bin beş yüz yirmi bir itibarıyla çıkmış, ülke Britanya'nın kolonisi haline gelmiştir. Yönetimi kaybeden Müslümanların öz eleştirileri yaşantılarını sorgulamakla başlamıştır. Bölgede tasavvufla yoğrulan İslam'ın temsilcilerinin öncülüğünde gerçekleşen silkelenme, ilk olarak İmam Rabbani tarafından ıslah amacıyla başlamıştır.
Bir buçuk asır sonra Müslümanların siyasi düşüşünü manevi düşüşlerinin bir sonucu olarak gören Şah Veliyullah Dehlevi, ilmi ve siyasi çalışmaları birleştiren bir model ortaya koymuş fakat sorunlara çözüm olamamıştır. Yaklaşık iki yüz yıl süren bu işgal süreci Müslümanların kesin yenilgisiyle on dokuzuncu yüzyılda tamamlanmıştır. Bu durumlarına rağmen Hindistanlı Müslümanlar gerek bağlı oldukları İslam Halifesi ikinci. Abdülhamit Han döneminde Osmanlı'ya, gerekse Kurtuluş Savaşı sürecinde Türkiye'ye maddi manevi destek vermekten geri durmamışlardır. Birlikten doğan kuvvet kadar ayrılıktan doğan zahmet. Hindistan'da on dokuzuncu yüzyıl, dini uyanışa ve kurdukları örgütler açısından Hintliler ve Müslümanların ayrışmasına tanıklık etmiştir. İngiliz sömürü düzeniyle tüm vatandaşlık haklarını aşama aşama kaybeden Müslümanlar, yirminci yüzyılda haklarını geri almaya karar vermişlerdi. Gandhi tarafından teşkilatlanan Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin bağımsızlık ilanından bir gün önce on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi'de Müslümanlar Pakistan adı altında bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Bundan sonra Hindistan'da öncekine nispetle azınlık olan Müslümanlar göçe zorlanmaya, siyaseten engellenmeye, kast sisteminde en alt tabaka olarak görülmeye başlanmıştır. Bugünün Müslüman nesli şiddete taraf olmasa da medyanın gerçek dışı haberlerinden olumsuz etkilenen toplumda huzursuzluk devam ediyor.